Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için güzel bir menü hazırlamak istedim arkadaşlar. Burada üskumru filotalarımız var. Güzelce yıkadım, iyice kuruttum. Bu şekilde buzlarını çözdürdüm. Yıkadım, buraya koydum. Şu anda baharat olarak burada 2 yemek kaşığı zeytinyağımız var. Yarım çay kaşığı kimyon. Yarım çay kaşığı karabiber. 1 çay kaşığı kekik. Evde limonum olmadığı için arkadaşlar burada toz limon tuzu kullanıyorum. 1 çay kaşığı limon tuzu. 1 tatlı kaşığı pul biber, kırmızı pul biber. Tuzunu da siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben 2 çay kaşığı tuz ilave ettim. Şu anda bu şekilde baharatlarımı karıştırarak balıklarımı soslayacağım arkadaşlar. Balıklarımı sosladıktan sonra bir 15 dakika sosunda kalması lazım arkadaşlar. İyice tuzunu sosunu alsın. Ondan sonra 170 derecede ısıttım fırına süreceğim arkadaşlar. Daha sonra detaylı olarak sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde sosumu hazırladım. Balığın her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Bu balık türü biraz yağlı olduğu için fazla yağ ilave etmedim arkadaşlar. Kendiliğinden yağlı. Şekli her iki elimle bulayarak her yerine sos gelme şartıyla arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir 15 dakika dinlendirelim.
Evet, balıklarımız 15 dakika sosunda kaldı arkadaşlar. Çok güzel sosunu aldı. Şu anda tepsimin altına yağlı kağıt sererek balıklarımı diziyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi balığın kendisi yağlı olduğu için yağ sürmeme gerek duymadım. Aralarına da böyle bu şekilde halka soğan doğradım arkadaşlar. Sosu kokusunu alsın diye. Bu şekilde halka halka doğradım. Patatesleri yerleştiriyorum. Ondan sonra domates. Evet, bu şekilde balıklarımı ve sebzelerimi dizerek 200 derecede ısıttım. Fırınıma sürüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, balıklarımız fırından çıktı. Nar gibi kızardılar. Hala da cızırtısı geliyor arkadaşlar. Yanına güzel bir mevsim salatası, bir soğan maydanoz salatası, bir de kola koyduk yanına arkadaşlar. Umarım size de iyi bir fikir olur. Hayırlı iftarlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.